Bu soruya Bilal Bey cevap versin isterdik ama <laughs> olmadı. Geçen ay benden almış oldu. <laughs> Bilal Bey, bir hekim olarak, sağlık turizmi hekimi olarak yıllardır bu işi yapıyorum ve hastaları bilinçlendirmeye çalışıyorum. Ama benim merak ettiğim, belki izleyicilerin de merak ettiği soru, asıl işletmecinin gözüyle sağlık turisti hastasına tavsiyeniz var mı?
Sağlık turizminde aslında hastanın dikkat edilmesi gereken, klinik seçerken, hekim seçerken, sağlık kuruluşu daha doğrusu seçerken dikkat etmesi gereken hususlar tabii ki var. Türkiye sağlık turizminde ilk üçte ve çok da başarılıyız bu konuda. Hastanın bu konuda tercih edeceği şeylerin başında zaten bir sağlık kuruluşu olması gerekiyor. Hekimin yetkinliği olması gerekiyor. Çünkü Türkiye'de merdiven altı diye tabir ettiğimiz çok fazla klinik diye kendini lanse ediyor ama herhangi bir klinik ruhsatı ya da bakanlıktan almış olduğu bir yetkisi yok. O yüzden merdiven altı olarak çalışan yerlerden hastaların uzak durması gerekiyor. Tabii hastanın bunu seçerken nereden bulacağı ile ilgili tabii ki bakanlığın vermiş olduğu yetki belgeli klinikler var. Oradan bakabilir ya da girip hastanın kliniği gezip 360 derece web sitesiyle ya da videolarıyla aynı zamanda hastanın yetki belgesini isteme yetkisi de olduğu için bence hastanın bunlara dikkat ederek önce yetki belgesi, hekimini ve kliniğin doğruluğunu teyit edip ondan sonra ülkemize gelmesini biz öneriyoruz.
Merdiven altı dediğimiz problem yıllardır mücadele ettiğimiz bir durum. Hemen her sektörde var. Black marketing ile ilgili sizin gibi kurumsal firmaların ne gibi önlemleri oluyor veya aynı şekilde hastalardan beklentiniz nelerdir bilmek isteriz.
Şöyle, bizim sağlık kuruluşu olarak neleri önemsediğimiz ve hastaya bunları nasıl yansıttığımız kısmına bakalım aslında. Merdiven altı, evet, dediğiniz gibi bütün ülkelerde var. Bunun önünü almak gerekli mercilerin görevidir ama bizler sağlık kuruluşları olarak önlem alıyoruz. Yani hastaya bunu olabildiğince eğer bize başvurduysa, bizle ilgili bununla ilgili bir talebi varsa, sorusu varsa bununla ilgili yardımcı oluyoruz ama öncelik tabii ki hastanın bu konuda iyi araştırıp bunları elemesi gerektiğiyle ilgili. Onun dışında da sadece yurt dışı odaklı bakmıyorum. Yani ülkemizde de saç ekimi yaptıracak hastalarımızın muhakkak gidip sağlık kuruluşunu görmesi, sağlık kuruluşunda hekime muayene olması ve bununla ilgili yetkinliğin olup olmadığını da sorgulaması lazım. Çünkü nihayetinde siz bu konularda daha net cevap vereceksiniz ama nihayetinde hekim yapması gereken bir işlem. Yetki olarak da bakanlığın vermiş olduğu şeyde de bir operasyon ve ameliyat olan bir operasyon. Bunu da hekimin yapması lazım. Burada da aslında sizin söyleyeceğiniz şeyler çok değerli hasta nezdinde.
Hasta hekim seçerken sizce nelere dikkat etmeli ya da hekim değil teknisyen ve diğer sağlık personelinin yapmasını nasıl görüyorsunuz? Bence hasta nezdinde de bu soruların cevaplanması gerekiyor.
Bir merak ettiğim soru da hasta için bu konunun ciddi bir bağlayıcılığı veya kanuni bir yaptırımı yok. Ancak hasta için yanlış bir merkezde yaptırdığı operasyon sonrasında onu bekleyen tehlikeler nelerdir sizce?
Çok fazla, çok fazla. Yani hasta bir kere karşısında muhatap bulamıyor sonrasında oluşan problemlerde. Çünkü kişinin yetkinliği yok.
Hı hı.
Yetkinliği olmadığı için hastaya verebileceği bir cevap da yok. Ancak hastayı oyalayabilir ya da ufak tefek geçiştirici süreçlere başvurabilir ama hasta kısmına baktığımız zaman hastanın herhangi bir sorun yaşaması halinde çok ciddi sorunlar da olabilir, Allah korusun. Bu ölümlerle de sonuçlanabilecek bir durum olabilir. O yüzden hasta ya da hasta yakınlarının kişiyi bulma şansı yok. O yüzden tercih ederken sağlık kuruluşu ve yetkinliğinin olup olmaması zaten başlıca hastanın karar verebileceği, ilk karar verebileceği kısım. Sonraki kısımlarda sonuç ve süreçle ilgili şeyleri takip etmesi lazım ama öncelik olarak sağlık kuruluşu olup olmadığını ve hekimin yapıp yapmadığını teyit etmesi gerekir hastanın.
Kişisel olarak merak ettiğim bir soru daha var. Sektöre son yıllarda girişim yapan bir firma olarak artan bir başarı grafiğiniz var. Burada sizi diğer birçok firmadan ayıran ne oldu? Hastaya ne sunarak yurt dışındaki hatta deniz aşırı ülkelere, tanımadığımız kültürlere nasıl ulaştınız? Önceliğiniz ne oldu?
Sormuş olduğunuz soruyla ilgili aslında şöyle cevap verebilirim. Kurumsallıkla birlikte hastanın önemsediği tek bir şey var. Güven duygusu. Yani kilometrelerce öteden hastanın sizin kliniğinizi, sizin hekiminizi tercih etmesi için arada tek bağ olması gerekiyor. Duyguyla birlikte güven bağını oluşturmak gerekiyor. O yüzden bizim hastalarla kurmuş olduğumuz en önemli bağlardan bir tanesi bu. Hem duygusal anlamda hem güven anlamında bir bağ kuruyoruz. Hastayı bu şekilde buraya davet edip işlemini yapıp uğurlayabiliyoruz. Ve sonrasında hastalarla gerçekten bir aile gibi oluyoruz. Çünkü hasta sadece bizde saç ekimi yapmış ya da diş işlemi yapmış ya da diğer işlemlerimizden yapmış gitmiş olmuyor. Ailemizin bir parçası olarak gidiyor. Biz sürekli iletişim halinde, hasta tekrardan İstanbul'u tercih ettiğinde gezmeye de gelmiş olsa kliniğimizi ziyaret edip bir çay kahve içerek bize uğramadan gitmiyor.
Hastanın saç ekimi için bizi tercih etmesiyle başlayan bir süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl başlıyor? Hastanın soru işaretleri çok fazla kafasındaki, güzel olacak mı, doğal olacak mı, ertesi gün dışarıya çıkabilecek miyim, uyuyabilecek miyim, duş alabilecek miyim, tatile gidebilecek miyim? Çok fazla soru var ama bunların başından sizin girişinizle devam edelim. Hasta en çok tedirgin olduğu, korktuğu, endişelendiği şeyler ne oluyor? Size en çok sorulan sorularda.
En çok sorulan soru, hasta öncelikle bu işlemin ne kadar zamanını alacağını soruyor. Özellikle Türk hastalar, yabancı hastalarda bunu görmüyorum ama Türk hastalarda kaç gün içinde iyileşip işe dönebileceğini mutlaka soruyor.
Hı hı.
Mümkün olan en doğru cevabı vermeye çalışıyoruz. Çünkü masa başı işinde çalışan biriyle günlük fiziksel aktiviteyle iş yapan biri aynı zamanda dönememiş oluyor.
Hı hı.
İkinci merak ettikleri, özellikle yabancı hastaların bizi tanımayarak gelen, eşinden dostundan duyan veya reklam aracılığıyla bize ulaşan hasta buranın gerçek bir yer olup olmadığını soruyor.
Hı hı.
Gerçekten doktor olmadığını, buranın gerçek bir klinik olup olmadığını en çok bunu soruyorlar.
Aslında çok güzel bir noktaya değindi. Yani burada hasta daha öncesinde bu tarz yanıltıcı bilgilerden canı yandığı için bunu soruyor. Yani gerçek bir yer, çünkü kimse gerçek olmayan bir yeri pazarlamak istemez.
Hı hı. Hı hı.
Ama hasta yanıltıcı olduğu için mi ya da böyle reklamlar çıkılıp hastanın kandırıldığından dolayı mı bu sorular geliyor?
Kesinlikle. Yurt dışındaki hasta tavsiyeyle geldiyse zaten tam bir teslimiyetle gelmiş oluyor.
Hı hı.
Çünkü zaten çok yakın bir arkadaşı bütün o 4 günlük süreci deneyimlemiş oluyor. Ama reklam üzerinden ulaşılan hasta en çok merak ettiği şey bu gerçek olacak mı? Emin ellerde miyim? Ne kadar deneyimi var?
Hı hı.
Oraya gittiğimde para ödedikten sonra veya ödemeden önce başka bir tabloyla karşılaşacak mıyım? En çok tedirgin oldukları konu bu.
Ama burada da şöyle bir şey var. Hasta evet bunlara bir şekilde ulaşıp bizi tercih ediyorsa ya da farklı bir kliniği tercih ediyorsa bunlara zaten hassasiyet göstermeye önem veriyor. Ama başkası da o zaman başka bir olmayan görüntüyle hastayı ikna ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hasta geldiği zaman farklı bir ortamda kendini buluyor. O kadar yolu gelmiş bir hastanın da iptal edip gitmesi çok zor bir ihtimal oluyor.
Evet.
Mecburiyetten bunu yapmış oluyor.
Hı hı.
Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Bu en büyük problem sağlık turizminde bu agresif turizm anlayışı.
Hı hı.
Yani bu iş aslında sağlık ön planda olup turizm unsurlarını en yüksek seviyede tutabilen firmaların devam etmesi gereken bir yer ama bize daha çok turizm unsurları öndeyken sağlık ikinci plana atılabiliyor.
Hı hı.
Programın içeriğiyle ilgili biraz bahsedelim. Program ne? Sağlık turizmi ya da saç ekimi, diş, medikal yapmış olduğumuz, klinik olarak yapmış olduğumuz işlemleri hastalardan gelen sorularla birlikte, merak edilen sorularla ya da yurt dışından bizi ülke olarak tercih eden hastalarla ilgili bir bilgilendirme programı olacak. Bunun sürekliliğini getireceğiz. Sizden gelen sorularla daha da bunu renklendirmiş olacağız. Ama programın konseptinin bu olduğumuzu hastalara da bir kez daha bildirmek isterim. Şimdi senin vereceğin sorularla hastaların merak ettiği biraz onlardan bahsedelim.
Saç ekimi kalıcı mıdır ve kimlere yapılmaz?
Bu soruya ben cevap vermek isterdim ama hocam buradayken cevap vermem doğru olmayacaktır. O yüzden hocam teknik kısmıyla birlikte aslında hastaların en çok merak ettiği soru bu da.
Yine hekim olarak olmaz olmaz demeyerek başlamayayım. Androjenik alopesi dediğimiz bu hepimiz birlikte gören erkek tipi saç dökülmesi nedeniyle saç ektiysek ve donör alanından sadece donör alanında olan saçları kullandıysak bu saçlar kalıcıdır.
Saç ekimi hangi yaşta yapılabilir?
Saç ekimi her yaşta yapılabilir. Burada önemli olan neden saç ekimi yapıldığıdır. 14 yaşında, 15 yaşında bir hastada sosyal endikasyonu varsa yapılabilir. 75-80 yaşındaki bir hastada yine sosyal endikasyonuyla yapılabilir. Ama tercihen 24 yaşını geçirip 60 yaşında altında saç ekimi operasyonu yapılmasını daha doğru buluyorum.
Kadınlar için saç ekimi uygun mu?
Saç ekimi operasyonunun yapılmasında kadın veya erkek olması arasında tıbben bir fark yok. Ama bu işle özel olarak Bilal Bey'in de bir seminerdeki konusuydu. Onun farklı bir görüşü olduğu için bence cevap vermesi hoş olur.
Son 10 yıldır bu konuyla ilgili araştırmalara ve yemiş olduğumuz, tüketmiş olduğumuz gıdalardan, hormonal değişikliklerden, bunlardan kaynaklı olarak aslında sadece erkeklerde değil kadınların da abartısız olarak %30, %50'lere yaklaşan bir oranı var saç ekimini tercih etme konusunda. O yüzden şu anda ülkemiz kısmında demeyelim ama yurt dışında sağlık turizmi ayağında çok fazla kadınların da saç ekimini tercih ettiğini söyleyebiliriz. Ülkemizde de yavaş yavaş bu oran yükseliyor. Bununla ilgili olabildiğince aslında hastalarımızın bilinçli olması gerekiyor. Yıllık ya da böyle bir dökülme problemi başladıysa sağlık kuruluşuna başvurarak bunun nedenlerini öncelikle çıkartması ve bununla ilgili bir tedavi başlaması gerekiyor. Çünkü döküldükten sonra ekim kaçınılmaz oluyor. Dökülmeden önce önlemlerini alarak sonuca bağlanması bence daha doğru olur ama sorunuza daha net cevap verecek olursak kadınların da yüksek oranda saç ekimini tercih ettiğini söyleyebiliriz.
Şunu da merak ediyorlar. Türkiye'de saç ekim maliyetleri neden bu kadar uygun?
Buna ben cevap vereceğim herhalde hocam. Bu soruya şöyle cevap verebiliriz aslında. Türkiye pazarda lider konumunda. Lider konumunda olduğu gibi ülke içerisinde de çok fazla rekabet söz konusu. Rekabet içerisinde olan bir sektörün de fiyatlarının maalesef ister istemez aşağılara doğru çekilmesi çok normal oluyor ama saç ekimi bir ameliyattır ve hak ettiği noktada olması ve hak edenlerin elinde de bir değer taşıması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden fiyatların aslında çok aşağıda ve yukarı seyirde de önümüzdeki yıllarda olacağını düşünüyoruz. Çünkü birçoğu elenmiş oluyor bu durumda.
Saç ekimi sonrası doğal görünüm ne zaman ortaya çıkar?
Evet hocam.
Doğal görünüme ulaşmak tam olarak bir sene sürer. Bu bir sene içinde çeşitli görünüm farklılıkları olur. Önce saçlar ekim anında cildin verdiği tepkiyle dimdik görünür, seyrek görünür. Ondan sonra yavaş yavaş saçlar yumuşamaya başlar, çizgi değişmeye ve doğallaşmaya başlar. Tam bir yıl sonra nihai sonucunu görürüz ve yapılabilecek doğal ekim sonucuna ulaşmış oluruz.
Burada ben araya girmek istiyorum. Doğal sonuçlardan bahsedeceksek ekimden sonra işletmeci olarak da kendim dördüncü seansım oldu değil mi hocam?
Hı hı.
Dördüncü seansım. Doğallığını da ancak dediğiniz gibi 6 aydan sonra başlıyor. Doğal hale gelmesi ve bir yılda buluyor.
Saç ekiminde maksimum kaç graft alınabilir?
Maksimum greft dediğimiz aslında hastaya göre değerlendirilmesi gereken bir şey hocam. Siz daha teknik alanda cevap vereceksinizdir ama bizim genel olarak karşılaştığımız hastalarda da soruların en başında geliyor.
Hı hı.
Yani ben kaç tane greft ektireceğim? Kişiye göre bu aslında belirlenmesi, kişinin donör alanına göre uygunluğunun olup olmaması ile ilgili bir karar verilecek unsur. O yüzden sizin burada tercih ettiğiniz, evet maksimum yapılabilir mi? Yapılabilir ama kişiye göre kimisine 9000 greft çıkılabilirken kimisinde 4000 greft ya da 2000 greft çıkılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişinin donör alanına göre değerlendirilmesi gerekir ama greft dediğimiz aslında da orada bir yanlış anlaşılma olmasın, onu da düzeltmek gerekir. Greft anlamında hastanın yanıldığı bir nokta var.
Hı hı.
Greft aslında greftten kastımız tek kök demek. Kökün içerisinde 10 tane de saç teli olabilir, 3 tane de olabilir, tekli de olabilir. Yani biz 5000 greft ekliysek bunda üçlü kökse 15.000 saç teli olarak çıkacaktır.
Hı hı.
Doğru mu hocam?
Doğru.
Hastaların burada kaçırdığı konu da bu. Ama teknik anlamda da sizin burada hastanın bilmesi açısından ne söyleyebiliriz?
Şöyle, bizim mücadele ettiğimiz konuda hastaya güven verme dediğimiz konu da bu zaten. Hastaya benzer kelimelerle kandırmaya gerek yok. Her vaka kendi içinde zaten aslında maksimum grefte sonuçlanıyor ama hastanın ihtiyacı ne kadar, atıyorum 3000 greftse bu hastanın maksimumu 3000 grefttir ama bu bir hastanın ihtiyacı 10.000'dir ama arkada sadece gene 3000 greft vardır. Bu hastanın da maksimumu 3000 grefttir. Ama biz maksimum greft çalışıyoruz deyip hastayı ikna etme yöntemi, ben bunu çok doğru bir satış stratejisi olarak görmüyorum. Bana gelen bütün hastalara ben net bir sayı söylerim ve aşağı yukarı %5 olur, 10 olur fazlası aşağı yukarı o sayılarda olur. Önemli olan hastanın ne kadar grefte ihtiyacı olduğunu doğru hesaplamaktır. Onun dışında tabii ki maksimum greft yapmak herkesin istediği bir şey olur.
Saç ekimi yaptırdım ve başarısız oldum. Tekrardan yaptırabilir miyim?
Çok güzel bir soru. Saç ekiminde aslında hastaların en çok yanılgıya uğrayıp da devamında gelen sorunlar. Bir karar veriyor. Doğru bir tercih yaptığıyla ilgili bir bilgisi yok çünkü. Yanlış teknik, yanlış saklama koşulları, yani alınan greftlerin hepsi bizim nazarımızda birer organ. Onları saklama koşulları doğru değilse ve ekim esnasında da bunlara dikkat edilmediyse maalesef kaçınılmaz son oluyor. Sonrasında aynı grefti tekrardan o hastadan çıkartamıyoruz maalesef. Çünkü çöp olmuş oluyor. Bir hastadan alınabilecek, örnek veriyorum maksimumsa 7000'dir ama hastadan 5000 o kadar kötü bir alım yapmışlardır ki kötü bir ekimle birlikte bu birleştiği zaman düzeltilmesi çok zor olan bir vaka haline geliyor. O yüzden tercih konusuna gelecek olursak da hastanın en başında karar verirken doğru kararları verip doğru yerde hekimde bu işi yaptırması aslında sonraki oluşabilecek sorunların önünü almış olacaktır ama başarısız operasyonları da toparlamak gerekirse de yapıyoruz. Bununla ilgili kök hücre, göbekten alınan yağla birlikte birçok alanı toparlayarak işlemi yapabiliyoruz. Ya da kötü bir ekim olmuştur, başarısız bir ekim olmuştur, yönleri çok kötüdür. Bunları tekrardan çıkartarak yeniden bir düzeltme, yeniden bir yön verme, doğal bir görüntüye kavuşturma şansımız var. Ama zorlu bir süreçtir. Bizim için, hasta için, yattığı için fark etmeyecektir. Aynı ilk operasyondaki gibi olacaktır ama klinik ve hekim tarafında zorlayıcı bir süreçtir ve bunu da sağlayabiliyoruz.
Bu içeriği üretmemizdeki en büyük etken aslında sizlerden gelen sorularla ilgili oldu. Biz de hem bunlara daha fazla sohbet anlamında sizin merak ettiğiniz soruları yanıtlayabilmek hem de günümüzde çok fazla kirli bilgi var. Bunları da kendi lisanımızla, yorumlamamızla değerlendirmek olacak. Sorularınızı muhakkak bize iletin. Haftalık storylerde de soru cevap yapacağız. Orada da almış olduğumuz soruları yine sizle birlikte hocam hastalarımıza ulaştırmış olacağız. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Sizin sabahki saç yapmanızı buraya koydum. <laughs>
Biz hasta ayırmıyoruz.
O hariç. Evet.
Hassaslık.
<laughs> Hadi neşeli bir program yapalım dedim. Neşeli değerli izleyiciler. <laughs> Kafanıza takılan her ne konu olursa olsun olmaz. Her ne konu olursa olsun. <laughs> Geçiyorum. Bu da olmadı.
Söylediniz aslında.
Soru bitince sen tıkandın.
Bir kapanış kazandırdı.
<laughs>
Haftaya tekrardan, niye haftaya haftalık üretmiyoruz ki bunu ya?
Hı.
<laughs> Sen niye hafta dedin? Sorduğu ve cevapladığımız bir içerik olacak. <laughs>
İlla uzatacaksın ya. <laughs> Kesin. Hem de dedin ya. Dedim bitti. <laughs> Hem nesi yok oğlum.